Akşam olur, güneş batar, gönül derdine dert katar. Bu toprakta neler yatar, sen de bir gün öleceksin. Bu toprakta neler yatar, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et, yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Dünya fani, baki değil. Hakka kul ol, Hakka eğil. Ey dostum şunu iyi bil, sen de bir gün öleceksin. Ey dostum şunu iyi bil, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et, yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Kimsenin kalbini kırma, seven kulları ayırma. Fırsat eldeyken kaçırma, sen de bir gün öleceksin. Fırsat eldeyken kaçırma, Sen de bir gün öleceksin. Tövbe et, yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Belki bugün, belki yarın, tez biter ömür baharın. Faydası yok bu diyarın. Sen de bir gün öleceksin. Faydası yok bu diyarın. Sen de bir gün öleceksin. Tövbe et, yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Tövbe et, yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha.